Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün İkizler Burcu ve yükseleni ikizler olanlar için Türk Kahvesi falı bakacağız arkadaşlar. Ya da hayatınızda sizin için önemli olan bir İkizler Burcu varsa bu fal sizin için. Arkadaşlar niyetinizi, dileğinizi fincana odaklanarak dilemenizi istiyorum. Ama sesli bir şekilde olsun. Böyle evrende sesiniz yankılansın, söylediğinizi kulağınız da duysun. Bekliyorum arkadaşlar sizi. Evet arkadaşlar, dileklerimizi, niyetlerimizi dilediysek başlıyorum. Oh, kısmetleriniz yine taşıyor sevgili İkizler Burcu. Şöyle göstereyim. Hayatınızda resmen böyle yeni oluşumlar var. Şöyle koyayım da siz de görün. Tabağınız kalsın burada. Direkt ben gördüğümü size göstereyim. Bakın şuradaki kalbi görüyor musunuz? Şurada net çıkan kalp. Üstünde de <laughs> resmen böyle kalp etrafı kapanmış. Bu şöyle anlatayım ben size. Bu kalbin etrafının tamamen kapalı olması siz zamanında belki birinden hoşlandınız, belki birine açıldınız. Şimdi o kişiyle tekrar konuşuyorsunuz ama size o şansı verecek ama sizi çok zorluyor. Gerçekten çok zor. Resmen süründürecek sizi. Çünkü o kalbin üstünde oturmuş, hani ben buranın sahibiyim. Tekrar beni kazanman gerekiyor diyor. Siz de <laughs> yani Eros'un oku var ya, Eros'un oku resmen tam 12'den vurmuş sizi. Çok güzel. Resmen böyle kafanızda küçük küçük mahkemeler kurup yargılıyorsunuz. Küçük küçük mahkemeler kurup bu bana iyi gelmiyorsa artık yoluma bununla devam etmiyorum. Bu benim hayatımda bana bir şey katmıyorsa bununla da devam etmiyorum. Artık net istiyorsunuz. Net. Netsiniz.
Hani İkizler Burcu için şöyle söylerler. Çok kararsız. Hayır, siz çok netsiniz. İşinize gelmediği zaman kararsız olabilirsiniz. Belki evet yiyeceğiniz, içeceğiniz şeylerde çok kararsız olabilirsiniz ama aşık olduğunuzda o kadar kararlı ve istikrarlısınız ki bu hiçbir burçta yoktur. Şöyle bakalım arkadaşlar devamında. Hakkınızda konuşuluyor. Çünkü siz ortada dikiliyorsunuz ve etrafınızda böyle altınızda kalan insanlar var. Konuşulanlar kulağınıza geliyor, az çok da tahmin ediyorsunuz. Ama yani onlar sadece konuştukları yerde kalıyorlar. Sizin üstünüze, sizin kalbinize, sizin hayatınıza dahil olamıyor kelimeleri. Resmen hani evet siz burada konuşun ama bu kadar. Konuştuğunuz yerde varsınız. Bir de kuş sembolünüz var arkadaşlar. Böyle daha böyle yakından baktım, böyle bir kuş görüyorum. Bu haber, iletişim, mesaj alma anlamına gelir. Yakın zamanda bir telefon, böyle bir mesaj, bir beklenmedik bir konuşma gerçekleştireceksiniz. Belki uzun zamandır görüşmediğiniz biriyle yeniden bağlantıya geçeceksiniz. Aynı zamanda kuş böyle hızlı kararlar alma konusunda böyle zorunda kalacağınız bir dönemi işaret eder. Eğer böyle bir konuda tereddüt ediyorsanız içgüdülerinizi dinleyerek direkt harekete geçin. Bir de arkadaşlar şurada bir tırmanışa geçiyorsunuz. Merdiveniniz var. Bu kariyerinizde ve özel hayatınızda böyle yukarı doğru çıktığınızı gösterir. Belki bir terfi alacaksınız, belki sosyal çevrenizde daha fazla ön plana çıkacaksınız. Böyle statü olarak da yükseliyorsunuz. Zaten bu İkizler Burcu böyle zeka, iletişim, bunlarla dikkat çekiyorsunuz sevgili İkizler Burcu. Yani sizin dilinizin, ağzınızın laf yapması kadar ben başka hiçbir burç tanımıyorum. <laughs> Yani şu an bu fırsatlar önünüze gelecek. Ama yapmanız gereken tek şey bu merdivenleri tırmanırken cesaret ve istikrarlı olmanız. İşte de, sosyal çevrenizde de. De bakın arkadaşlar, hep böyle bir dalgalanma var. Hep bir dalga, bir deniz dalgası gibi dalgalanma böyle desenleri var. Belki duygusal anlamda karışık bir dönem geçirmişsiniz ama bir gün gerçekten çok mutlu olacaksınız ve Huzurlu hissedeceksiniz. Özellikle böyle ilişkilerinizde kafa karışıklığı yaşıyor olabilirsiniz. Karşınızdaki insanın size neler hissettiğinden emin olmayabiliyorsunuz ama yani o kişi gerçekten sizi yoruyorsa belki biraz zaman verme, kendinize de karşınızdakine de biraz zaman verme vakti gelmiştir sizin için, öyle söyleyeyim. Çünkü çok fazla bunaldığınızda kaçıyorsunuz. Duygusal olarak kaçıyorsunuz, fiziki olarak kaçıyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Wow. Arkadaşlar 4 yapraklı yoncanız var. Resmen önümüzdeki günlerde böyle hani şans böyle kapınızı çalmıyor, açıyor ve <laughs> giriyor. Maddi kazanç, işte terfi, beklenmedik maddi bir destek. Yani bu direkt şansınız dönüyor demiyorum. Şans direkt kapınızı açıyor, tıklamıyor bile yani hani. Direkt giriyor. Hani ne olursa olsun resmen böyle evren tarafından, Allah tarafından böyle destekleniyor gibisiniz. Sadece istikrarlı olun. Bu birkaç günde böyle bir hafta deneyin kendinizi. İstikrar sizin için çok, yani o merdivenleri çıkmada böyle çıkmayacaksınız ve uçacaksınız resmen. Tabağımıza geçelim arkadaşlar. Oh. Hayatınız alt üst olmuş. Resmen hani tabağın şöyle açılması gerekirken tabağınız böyle açıldı. Hani yeni oluşumdan yukarı gitmiyorsunuz. Eskiyi bitirerek yeni bir oluşum kurmaya çalışıyorsunuz. Hani eskiyi böyle silip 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 temizlenmeye çalışıyorsunuz. Belki bu duygusal anlamda olabilir ki hanenizde çıkıyor. Resmen eskiyi bitirerek, şöyle söyleyeyim. Belki eşiniz, belki erkek arkadaşınız, belki nişanlınız. O kişinin tanıdıkları tarafından resmen böyle göz hapsine alınmışsınız. Bu belki iyi, belki kötü bilmiyorum ama böyle sürekli gözetlenmek, konuşulmak, sürekli böyle değerlendirilmek hoş bir şey olmaz. Olmasa gerek yani, öyle söyleyeyim. Yani bir pusula gibi bir şey bu. Nasıl söyleyeyim yani, hayatınızda önemli bir karar alma sürecinde olduğunuzu gösteriyor. Hanenizde çıkması, belki bir taşınma, yeni bir iş ama bu pusula doğru yönü bulmaya çalıştığınızı gösteriyor. Böyle eğer kafanızda karışıklık varsa, hangi yoldan gitmeniz gerektiğini bilemiyorsanız iç sesinizi dinleyin. Zaten böyle İkizler Burcu olarak mantığınız çok güçlü. Bu yüzden doğru karar vereceksiniz arkadaşlar. İnanıyorum size.
Bir kadın figürü var arkadaşlar. Direkt kadını size tarif edeyim. Gövdesi uzun, bacakları kısa, saçları uzun. Böyle göğüs hizasından sırtına geçiyor bu kişi. Bu kişinin hanenize bir ziyareti olacak. Resmen böyle hani bir lafla gelecek size bu kişi. Hani bir oltaya düşecek misiniz diye, yani böyle balık tutarken böyle bir kanca atılır ya, oltaya böyle düşecek misiniz diye zarflayacak sizi, laf atacak. Dikkat edin. Yani hayatınızda hızlı değişimler olacak ama zaten böyle uyum yeteneğinizle böyle üstesinden geleceksiniz. Beklenmedik bir haber gelecek arkadaşlar. Bir de bu falda duygusal olarak dalgalanmalı bir dönemdesiniz. Yeni yollar açılıyor, yeni fırsatlar sizi bekliyor sevgili İkizler Burcu. Bugün şimdilik bu kadar arkadaşlar. Şu kadına dikkat edin. Size de göstereyim. Görüyor musunuz? Burada. Elindeki kancaya da bakın da. <laughs> Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenerek, yorum yaparak, küçük de olsa bir yorum yaparak destek olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.